Bu bölümde eksantrik mili konum sensörünü motordan çıkarıp tek başına ölçüm yaptıktan sonra bir de motor üzerinde çalışırken multimetre ile test edeceğiz. Ama önce klasik kablo çekme testini uygulayacağız. Eksantrik mili konum sensörünü basit bir şekilde test edeceğim. Teklemeye başladığında soketini çıkartıyorum ve teklemenin durduğunu görüyorum. Motorun normale döndüğünü gördüm. Herkes bilir ki motor titremesinin birden çok sebebi vardır. O yüzden emin olmak lazım doğru parçayı değiştirmek veya tamir etmek için. Ben de şu an daha da emin olmak için eksantrik mili konum sensörünü yerinden çıkartıyorum. Sensörü yerinden çıkartmak çok kolay. Bir soketi var. Soketin üzerinde bir mandal var. Mandala basıp soketi kolayca çıkartabiliyorsunuz. Bir de kenarında bir vida var. Vidayı da lokma anahtarla çıkartıyorsunuz. Multimetre ile direnç ve voltaj değerlerini ölçeceğim. Sensörün arkasındaki pinlere multimetrenin problarını değdiriyorum. Değer soğukken çok sağlıklı çıkıyor. Ardından da metal bir şeye yaklaştırıyorum. Multimetrede değerler değişip değişmediğine bakıyorum. Multimetrede değerler çok değişken bir şekilde oynuyor. Buradan da mıknatıs gücünün iyi olduğunu anlıyoruz. Şimdi araba sıcakken propları bağlayacağız. İlk önce arabayı çalıştırıyorum. Bir süre bekliyorum. Isınınca zaten araba titremeye başlıyordu. Isınmasını bekliyorum. Araba titremeye başladıktan sonra propları takıyorum. Multimetreyi 2 volta ayarladım. Buradaki amacım tekleme yaparken motordan gerçekten beyne sinyal gidiyor mu? Sensör çalışıyor mu? Sensör doğru sinyali gönderebiliyor mu diye ölçmek. Sensörün arkasında iki tane pini var. Propları buraya bağlayacağım. Buraya propları doğrudan tutturamıyoruz. Mandal gibi, kıskaç gibi krokodil dedikleri kablolar var. Bunlardan aldık. Bunları bağlayacağım. Marşa bastıktan sonra sensör veri göndermeye başlıyor. Bunları da multimetre ile ölçüyoruz. Multimetrede değişen veriler görüyorsunuz ekranda. Bu verileri bir süre izleyip en yüksek ve en düşük değerleri bulacağız. Sağlıklı değer aralığının içinde mi diye bakacağız. Ben sağlıklı aralığı daha önceden internetten araştırıp bulmuştum kendi aracım için. Ve sensörün gönderdiği değerler multimetre ile ölçtüğüme göre sağlıklı değer aralığından oldukça uzak. Yani sensör oldukça zayıflamış. Artık bunu değiştirmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu bölümde sensörün değerlerini multimetre ile ölçüp değiştirip değiştirmeyeceğimize, bozulup bozulmadığına karar verdik. Aynı süreci siz de kendi aracınıza uygulayabilirsiniz. Oldukça basit bir süreç. Yani siz de kendiniz yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve lütfen bildirimleri açın. Yeni videoların bildirimleri size de gelsin.